Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, değerli YouTube arkadaşlarım. Arkadaşlar, köfteli bezelye yapacağım. Köfteleri yaptım bu şekil. Hepsini hazırladım, patatesini falan. Buna pirinç koymadım arkadaşlar. Aynı köfte kızartıyoruz ya, aynı onun gibi hazırladım. Suyunu koydum arkadaşlar. O piştik, biraz piştikten sonra köftesini koyacağım. Bir 10 dakika kaynasın. Bismillah. Temizlikle uğraşırken arkadaşlar video çekemedim kaç gündür. Şu şekil.
Köfteli bezelye. Arkadaşlar, burada da tavuk kemiği vardı. Onları koydum iki parça. Çorba yapacağım. Şekil. Suyuna çorba yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar, süzdüm bunu. Tavuğun suyunu süzdüm. Arkadaşlar, birazcık da pilav koydum. Arkadaşlar, yemeklerim pişti. Bezelyeli köfte, tavuk suyuna çorba, kompostamız var, salata, pilav. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, kanalımda kalın.